Would I do without your smart mouth? Drawing me in.
Dilan Polat 21 Temmuz 1990 senesinde İstanbul'da dünyaya geldi. İki kardeşi bulunan Dilan Polat genç yaşta annesini kaybedince bir süre teyzesinin yanında büyüdü. İş adamı olan babasını beyin tümörü nedeniyle kaybeden Polat yıllar sonra hayatıyla ilgili bir gerçeği itiraf etmiş. Annesinin babası tarafından öldürüldüğünü açıklamıştı. Dilan Polat her anını sosyal medya üzerinde paylaşarak fenomen haline geldi. Doğum fotoğrafçılığı yaparak iş hayatına başlayan Dilan Polat, çektiği fotoğraflarla kısa sürede herkesin dikkatini çekerek ünlü isimlerin fotoğrafçılığını yapmaya başladı. Fotoğrafçılığı 2017 senesinde ablası ile birlikte güzellik merkezi açarak sonlandıran Dilan Polat başarısına başarı kattı. İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin birçok ilinde yeni şubeler açmaya başlayan Dilan Polat, lise yıllarında tanıştığı Engin Polat ile genç yaşta nikah masasına oturdu.
Allah Allah Şule altınlarım dizi dizi.
Dilan ve Engin Polat çiftinin Nilda ve Milan Efe adında iki tane çocuğu var. Geçtiğimiz aylarda dilinden düşürmediği enerji kelimesiyle şarkı çıkartan Dilan Polat, en çok dinlenen şarkılar arasına da girmeyi başardı. Enerji adındaki şarkısının sözleriyle de oldukça dikkat çeken Dilan Polat'ın şarkısı bir ay içinde 59 milyona ulaştı.
Gibi başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki.
Son zamanlarda eşinin aldığı lüks hediyeler ve evlilik sorunlarıyla gündemden düşmüyor. Sosyal medya fenomeni Dilan Polat paylaşımlarıyla ve yaptığı açıklamalarla sık sık gündeme gelen isimler haline geldi. Son olarak eşi Engin Polat'ın uçak aldığı iddialarıyla ve eşinin iş yerinde para saçma makinesiyle çalışanlara para dağıtmasıyla gündemdeki yerini hep koruyor. Söylediği her sözle, yaptığı her paylaşımla magazini sallayan Dilan Polat bu kez katıldığı programda merak konusu oldu. Programda dikkat çeken açıklamalar yapan Polat, altın tozuna bulanmış Türk kahvesi içti. Dilan Polat'ın canlı yayında altın tozlu Türk kahvesi içmesi izleyenleri şaşırtırken, "Türk kahvemi altın tozuyla sırf birilerini rahatsız etmek için içiyorum" sözleriyle yine çok konuşuldu.
And I wanna love, but all my tears have been used.
لبينا والسعد وفا.